Hocam merhaba. Kendinizi ve uzmanlık alanınızı kısaca tanıtır mısınız?
Ben Doçent Doktor Mustafa Abdullah Özdemir, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim.
Skolyoz ameliyatlarına nasıl ilgi duydunuz?
Uzmanlık eğitimimi İstanbul Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda gerçekleştirdim. Kliniğimizde omurga cerrahisi ameliyatları sıklıkla yapılmaktaydı. O zaman skolyoz ameliyatlarına ilgi duymaya başladım. Fakat uzmanlık eğitimi boyunca aldığımız eğitim skolyoz ameliyatlarını gerçekleştirmek için yeterli gelmiyor. Daha sonrasında Sütçü İmam Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'na başladıktan sonra ilimizdeki skolyoz ameliyatlarındaki eksikliği fark ettik. Bundan dolayı üniversitem beni İstanbul Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'na omurga cerrahisinde eğitim almam için görevlendirdi. Orada benim de hocam olan omurga cerrahisinde çalışan Profesör Doktor Turgut Akgül bu konuda bana destek verdi. İstanbul'daki birçok hastanede skolyoz ameliyatlarına girerek bu konuda kendimi geliştirdim.
K S Ü Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde skolyoz ameliyatlarını gerçekleştirmek için ne tür imkanlar ve donanımlar mevcut? Bu imkanlar skolyoz ameliyatlarının başarısını nasıl etkiliyor?
E, Kliniğimiz bir eğitim kliniği. Üniversitemiz bir üçüncü basamak hastane. Skolyoz ameliyatlarını gerçekleştirmek için tüm ekipmanlar ve donanım hastanemizde mevcut. Gerek ameliyat öncesi, gerek ameliyat sonrasında e, ki <clears throat> hastanemizin teknik kapasitesi bu ameliyatları gerçekleştirmek için yeterli. E, Rektör hocamızın da sayesinde en kaliteli malzemeye e, ulaşımımız artık e, daha kolaylaştı. E, polikliniklerde ameliyat öncesinde anestezi bakımında, ameliyat sonrasında ise e, postop yoğun bakım hizmetlerinde e, gerekli donanıma sahibiz. E, bu konuda skolyoz ameliyatlarını başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.
Peki hocam, skolyoz ameliyatlarında hangi cerrahi teknikleri kullanıyorsunuz?
Temelde iki e, tip ameliyat mevcut skolyozda. E, bizim de burada kullandığımız altın standart teknik posterior enstrümantasyon ve füzyon ameliyatı. E, daha anlaşılır şekilde e, ameliyatımız bu ameliyatta hastanın <clears throat> insizyonu arka tarafta oluyor ve eğriliğe katılan omurlar dondurularak e, başarılı bir şekilde skolyozu engelleyebiliyoruz. Son dönemlerde popüler, popüler olan bir teknik daha var. Vertebral body tethering, halk arasında bir skolyoz olarak bilinen teknik. Bunda ise hastanın arkadan değil daha anteriordan, anterolateralden yapılan bir insizyonla e, eğriliğe katılan omurlar dondurulmadan gerçekleştiren bir teknik var. Bu daha yeni bir teknik. E, son zamanlarda popüler olmaya başladı. Ama bizim uyguladığımız diğeri altın standart olan teknik.
Hocam peki ameliyat öncesi ve sonrası süreçlerde hasta bakımına yönelik özel uygulamalarınız var mı?
Öncesinde hasta polikliniğe başvurduğunda ameliyat etmeye karar verdikten sonra muhakkak öncesinde bir anestezi muayenesi yaptırıyoruz. Bu anestezi muayenesi sırasında hastanın e, akciğer kapasitesine, kanlarına bakılıyor. Eğer bir hemoglobin düşüklüğü varsa muhakkak öncesinde e, bir demir eksikliği mevcutsa e, bir bunları takviye ederek hastanın hemoglobinini cerrahi için uygun seviyeye getiriyoruz. E, Daha sonrasında hastanın gerekli yerlerde muayeneleri yapılıyor. Bu muayeneler sonrasında hastanın ameliyata uygun olduğunu karar verdikten sonra ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz.
Skolyoz ameliyatlarında başarı oranlarınız nedir? Bu oranlar hangi faktörlere bağlı olarak değişiyor?
E, skolyoz büyük bir ameliyat. Literatüre bakıldığında e, her ameliyatta olduğu gibi skolyoz ameliyatlarında da belli komplikasyonlar mevcut. Ama bizim diğer ameliyatlardan farklı olarak bu ameliyatta en büyük e, komplikasyon ve en, en çok korktuğumuz komplikasyon nörolojik defisit. Yani halkın anlayabileceği bir dille kısmi ya da tam felç hali olması. E, bu literatüre bakıldığında yüz hastanın sadece bir tanesinde görünüyor yaklaşık. E, bizim burada gerçekleştirdiğimiz otuza yakın e, omurga ameliyatı mevcut. E, çok şükür bu ameliyatlarda herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, ameliyatlarımızı başarıyla gerçekleştirdik. E, bu konuda tama yakın bir başarımız olduğunu söyleyebilirim.
Hocam ameliyat sürecinde karşılaştığınız en büyük zorluklar nelerdir ve bunları nasıl aşıyorsunuz?
E, sıklıkla zaten bu ameliyat kendi özünde zor ve uzun süren bir ameliyat. Ortalama cerrahi süresi beş altı saat. Hastanın e, yatağından çıkıp tekrar yatağına dönmesi yaklaşık sekiz saati buluyor. Biz en çok zorluğu sendromik konjenital hastalıkları olan, ek hastalıkları olan sendromlu çocuklarda çok sıklıkla zorluk yaşıyoruz. Bu hastaların kemik yapısı çok iyi olmuyor. E, normal anatomisi normal insanlardan, normal e, çocukların anatomisinden farklı oluyor. E, en büyük sıkıntıyı bu hastalarda yaşıyoruz. Özellikle e, pedikül vidası dediğimiz bu düzeltmek için gönderdiğim vida göndereceğimiz zaman e, anatomi çok düzgün olmadığı için omurilik kanalına bu vidanın değmesi hastada felç riskini artırabileceği için e, bu hastalarda gerekirse işte yarım saat kırk dakika tek bir vida için uğraşarak sabırla e, bu zorlukları aşmaya gayret ediyoruz.
Hocam bildiğiniz üzere skolyoz cerrahisi alanında son yıllarda büyük gelişmeler, hangi gelişmeler, önemli gelişmeler yaşandı? Bu yenilikler hasta sonuçlarına nasıl etkisi oldu?
E, öncelikle şimdi eskiden skolyoz ameliyatları e, düz şekilde yapılıyormuş. Yani biz artık bu ameliyatlarda nöromonitör denen, sinirleri tespit eden e, çok teknolojik bir cihaz kullanıyoruz. E, hastanemizde de bu ameliyatları böyle yapıyoruz. Bu nöromonitör cihazı ameliyat sırasında yaşadığımız nörolojik bir sıkıntı olursa, sinirlere herhangi bir yakınlık duyarsak bize uyarı vererek ameliyatı sorunsuz şekilde halletmemizi sağlıyor. Daha sonrasında son dönemde yurt dışında ortaya çıkan, ülkemizde de daha çok yaygınlaşmamış olan robotik skolyoz ameliyatları var. Robotik skolyoz ameliyatlarında bu Ameliyatta navigasyon cihazı kullanılıyor. E, vidanın nereye gönderileceğini üç boyutlu bir şekilde e, bize göstererek robot yardımlı ameliyatlar yapılıyor. Bu ülkemizde çok yaygınlaşmadı ama e, yaygınlaştığı zaman komplikasyonların daha aza indireceğini düşünüyoruz.
Hocam peki skolyoz teşhisi konan hastalara ve ailelerine ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
Öncelikle ailenin bu konuda çok bilinçli olması gerekiyor. Biz poliklinikte hastaya skolyoz teşhisi koyduğumuz zaman ilk önce ailesine bunun nasıl bir hastalık olduğunu, e, ileride nelerle karşılaşabileceklerini, e, ne zorluklar yaşayabileceklerini önceden anlatıyoruz. E, Hastanın muhakkak yakınları tarafından yakın takip edilmesi lazım. Bu hastalığa erken tanı, ne kadar erken tanı konulursa e, ameliyat olmadan tedavi edilme oranımız o kadar yükseliyor. Bu konuda aileler çocuklarını takip edecekler. Omurgada e, kendileri bir muayene ederek bu eğriliğin arttığını hissettikleri zaman bize hemen gelmeleri gerekiyor. E, dahası hiç tanı konulmayan aileler için de bu geçerli. E, çocuklarının gerekirse kıyafet değiştirirken veya e, banyoda baktıkları zaman her iki omuzlarında, sırtında bir asimetri fark ederlerse muhakkak bize başvurmaları gerekiyor. E, yakın takip, ailenin ilgisi, e, bir de erken tanı konulursa e, bu hastalık e, çok sıkıntı olmadan ortadan kaldırılabilir.
Skolyoz cerrahisinin toplumda bilinirliği ve kabulü hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konuda bilinçlendirme çalışmaları yapılıyor mu?
Ya. E, skolyoz açıkçası toplumda, Türk toplumunda görülme sıklığı yaklaşık yüzde iki ile üç arasında. E, çok sık e, görülmediği için toplumda bilinirliği de çok fazla değil. E, bu konuda devletin de e, bir tanıtma politikası yok şu an için mevcut olan. E, biz öncelikle e, <clears throat> e, poliklinikte poliklinik yaparken e, hastaları bu konuda bilinçlendiriyoruz. İşte sosyal medyanın çok faydası oluyor. E, İkincisi biz burada tıp fakültesi öğrencilerine de eğitim veriyoruz. E, onlar da sahaya indikleri zaman e, bu konuda e, skolyozun bilinirliği konusunda e, bize destek olacaklar. Biz hem tıp fakültesi öğrencilerine iyi eğitim vererek, hem e, sosyal medyadan bu konuyu sık sık gündeme getirerek, hem de böyle röportajlar sayesinde toplumda bunun bilinirliğini artırarak erken tanı koymayı amaçlıyoruz.
Peki hocam, gelecek yıllarda skolyoz cerrahisi alanında yapmayı planladığınız çalışmalar ve projeler nelerdir?
Burası bir eğitim kliniği olduğu için zaten sürekli e, skolyoz hastalarında, hatta diğer tüm e, hastalarımızda hasta memnuniyetini artırıcı, komplikasyonları azaltıcı bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Sürekli bu bilimsel çalışmalar yapılmakta. Ama skolyozla ilgili e, biraz önce de bahsettiğim gibi e, bu robotik skolyoz ameliyatları, navigasyon yardımlı skolyoz ameliyatlarının yapılabilmesi için hasta sayımız da artarsa e, bu konuda bu cihazların hastanemize temin edilmesiyle e, biz de gelecekte daha teknolojik şekilde bu ameliyatları yapabileceğiz.
Teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.